Deva Partisi Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Selma Aliye Kavaf, Ödemiş'te esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Kavaf önce partisinin ilçe başkanlığında düzenlenen basın toplantısına katıldı.
Yani bu manada Sayın Genel Başkanımız da gerçekten dürüstlüğün, ahlaken düzgünlüğün timsali. Bunu zaten vatandaşlar kendileri e, söylüyorlar. Siz dürüst bir insansınız ve bu işi düzgün ve dürüst bir şekilde geçmişte yaptınız. Bundan sonra da yapacağınıza inanıyoruz diyorlar. E, dolayısıyla Altılı Masa'yla işbirliğimiz bu çerçevede. Altılı Masa ortak bir Cumhurbaşkanı adayı çıkardığı takdirde tabii ki masanın etrafındaki bütün partiler onu destekleyecekler. Olması gereken de o. Yani riskleri göze almamak lazım. Ha, oldu, anlaşma olmadı. O zaman her partinin kendi lideri kendi Cumhurbaşkanı adayıdır. Bunu zaten Genel Başkanımız da deklare etmişti.
İktidara hazırlıklı bir şekilde yürüdüklerini anlatan Kavaf, daha sonra parti binasında yeni üyelere rozetlerini taktı.
Deva Partisi'ne gelmekle bu kararından dolayı pişman olmayacak. Bilakis e, ileride çocuklarına ve torunlarına anlatacak çok güzel bir hikayesi olacak.
İnşallah.
E, onun için kendisini kutluyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.